Zamanı ilk kim ölçtü? İnsanlar binlerce yıl boyunca gökyüzüne baktı ve zamanı anlamaya çalıştı. Güneşin doğuşu ve batışı, mevsimlerin değişimi, ayın evreleri. Bunların hepsi bize zamanı anlatıyordu ama ölçülebilir değildi. Milattan önce 3000'lerde Antik Mısırlılar zamanı ilk kez organize etti. Gündüz ve geceyi toplam 24 saate böldüler. Bu sayı onlara göre kutsaldı çünkü parmaklarımızda, baş parmak hariç, her elde 12 boğum vardı. Bu yüzden 12'li sistem doğdu. Ay takvimini ilk kullanan uygarlıklardan biri Sümerlerdi. Bir ay, ayın evrelerine göre yaklaşık 29,5 gün sürüyordu. Bu nedenle yıl 354 gün oluyordu. Ama bu, mevsimlerle uyumsuzdu. Romalılar bunu fark etti ve milattan önce 46'da Jules Caesar, güneş yılına dayanan Julian takvimini başlattı. Artık yıl 365 gün, 6 saatti. Ancak bu hesapta da küçük bir hata vardı. Bu hata, yüzyıllar içinde takvimi mevsimlerden sapıttı. Sonunda Papa 13. Gregoris, 1582'de Gregorian takvimini ilan etti. Bugün çoğu ülkenin kullandığı sistem budur. Düşünsene, zamanı ölçemeseydik ne okul olurdu, ne çalışma saati, ne doğum günü. Zamanı saymayı öğrendiğimizde, aslında medeniyetin temelini attık. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.